Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugünkü videoda yepyeni ürünler deniyor olacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresinden takip ederseniz de çok mutlu olurum. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. İlk olarak bazla başlayacağım. N Y X'in çok sevdiğim bir bazı var. Bunu uygulayacağım. The Marshmallow Primer isimli. Kokusu, yapısı gerçekten müthiş. Cildi çok güzel yapıyor. Üstüne uyguladığınız fondöten çok daha güzel duruyor. Şöyle biraz aldım. Bütün yüzüme uyguluyorum bunu. Şimdi bazım bir yandan emilirken ben size yeni bir fondöten fırçasını göstereceğim. Nascita'nın Ultra Soft Pro Touch isimli bambu makyaj fırçası. Bunu Trendyol'dan aldım ve yorumları çok güzeldi. Herkes çok beğenmiş. Hem yumuşacık olduğunu yazmışlar hem de fondöteni çok güzel uyguladığını söylemişler. Şimdi buna bir birlikte yakından bakalım. Bu arada ucu gerçekten yumuşacıkmış. Fırçasının sap kısmının tasarımı da gerçekten çok güzel. Şöyle fırçasının ucunu da göstereyim. Gerçekten bayağı yumuşak hissediyorum şu an. Fondöten olarak da Estee Lauder'ın Double Wear fondötenini kullanacağım. Bendeki iki N bir Dessert Beige rengi bu minik boyu. Bundan şöyle elimin üstüne bir miktar alıyorum. Şöyle fırçamla bakalım nasıl uygulayacak. Öncelikle fondöteni gerçekten cilde uygularken hiç rahatsız etmiyor. Cildimi uygularken de oldukça yumuşak hissediyorum. Ve fondöteni gerçekten çok güzel uyguladı. Hiçbir fırça izi yok. Çok eşit bir şekilde dağıttı. Ya bunun yoğunluk derecesini çok sevdim. Yani e, aslına bakarsanız sık kıllı ve tok bir fırça. Ama aynı zamanda birazcık da hani böyle eğilip bükülmeye müsait bir e, kıl yapısı var. Valla bayağı güzelmiş. Fiyatı da uygundu gayet. Bu arada videoda gösterdiğim bütün ürünlerin bulabildiklerimin linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Hem yorumlar kısmına sabitlerim hem de açıklamalar kısmına koyarım. Oradan istediklerinize bakabilirsiniz. Şimdi hemen kapatıcıya geçiyorum. Size geçen alışveriş videomda göstermiştim. Üçüncü defa L'Oreal'in Infallible More Than Concealer isimli bu kapatıcısını aldım. Bendeki üç yüz otuz numarası. Hemen bunu uygulayacağım. Bu zaten sevdiğim bir kapatıcı. Eğer yoğun kapatıcılıkta bir ürün istiyorsanız buna bakın derim. Allah şimdi hiç başka fırça kirletmeyeyim. Bu fondöten fırçasıyla kapatıcımı da şöyle uygulayacağım.
Vallahi çok sevdim fırçayı ya. Yani tam bir fiyat performans ürünü bence. Şimdi gelelim pudraya. Yeni çıkan bir pudrayı göstereceğim size. Ben bunu daha önceden kullandım. Hatta Instagram'da Reels videomda da gösterdim. Revolution'ın Super Matte isimli bu pudrası. Üzerinde non-comedogenic yazıyor. İçerisinde pembe kil varmış, niasinamid varmış ve süper mat bitişteymiş. Bu renkli bir pudra. Transparan olanını aradım ama transparan seçeneği yok sanıyorum. Ben warm beige rengini aldım. Cildimle de gayet uyumlu oldu. Şimdi hemen bunu birlikte uygulayalım. Şöyle yakından da göstereyim size. Öyle çok ince yapılı olmasa da kalın yapılı bir pudra değil kesinlikle. Şöyle fırçamı alıyorum. Bu arada gözaltıma da uyguladım. Herhangi bir grileşme yapmadı. Ve uyguladığımda şeyi fark ettim. Sanki bir gözenek görüntüsünü yok ediyor gibi. Bakın mesela alnıma uyguladım. Biraz videoyu geriye alın. Çok daha belli oluyordu. Vallahi benim gayet beğendiğim bir pudra oldu bu. Gördüğünüz gibi zaten rengi de gayet ten rengime uydu. Şöyle yakından da göstereceğim. Dediğim gibi zaten böyle kalın yapılı bir pudra olmadığı için o kek görüntüsünü de kesinlikle yaratmıyor. Şimdi bronzerımızı uygulayalım. Ondan sonra yeni bir kaş ürünü göstereceğim size. Onu da daha önceden kullandım ve çok beğendim. Bronzer olarak Beaulis'in Burn It isimli bu bronzerını kullanacağım. Bendeki rengi yüz doksan iki numara Natural Bronze rengi. Çok seviyorum bu bronzer'ı da ya. Yani uygun fiyatlı en iyi bronzerlar arasında kesinlikle. Şimdi size yine alışveriş videomda göstermiştim. Missha'dan Perfect Eyebrow Styler isimli bu kaş kalemini aldım. Bu çift taraflı bir ürün. Bir tarafında şöyle üçgen formda gelen e, kaş kalemi tarafı var. Diğer ucunda da fırça kısmı var. Fırça kısmını da çok beğendim bu arada. Gerçekten güzel tarıyor. Yalnız bunun asıl özelliği gri renkte olması arkadaşlar ve bu gerçekten çok ilginç. Şimdi size hemen elimin üstüne uygulayıp da göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi baya baya gri, yani antrasit bir renk. Başta acaba çok mu koyu olur veya hani renk tonu uymaz mı diye düşünmüştüm. Ama çok güzel oluyor. Özellikle de saçlarınız böyle siyahsa ya da siyaha yakın bir renkse gerçekten çok doğal duruyor. Hatta soğuk alt tonlu küllü kahvelerdense bu çok daha doğal duruyor. Çok şaşırttı beni bu ürün. Yani yorumlarda bakıp almıştım zaten ama hani bu kadar bir beklentim yoktu ya da hani benim kaşıma uymayabilir diye düşünmüştüm. Ama hakikaten çok güzel oldu. Bakar mısınız?
Uygulaması da gayet rahat, kalıcılığı zaten çok güzel. Yani siz kaşınıza böyle deli gibi dokunmadığınız sürece, böyle çekiştirmediğiniz sürece yerinden oynamıyor. Vallahi ben çok beğendim bu ürünü. Ama tabii hani her kaş ürününde olduğu gibi birazcık dikkatli uygulamak lazım. Hani bir anda böyle kara kaşa da çevirebilir sonuçta. Ama dediğim gibi yani eğer saç renginiz, kaş renginiz benimkine yakınsa bunu bir deneyin. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Ben çok beğendim. Üstünden hemen favori kaş jelimi geçeceğim. N Y X'in The Brow Glue isimli kaş sabitleme jeli. Bunu şöyle birazcık sıyırıyorum. Hiçbir şekilde beyaz kalıntı bırakmayan, kaşları müthiş güzel sabitleyen bir ürün bu. Yani gün boyu asla sizi yarı yolda bırakmayacak. Allık olarak geçenlerde size gösterdiğim ve aşık olduğum serideki bu allığı uygulayacağım. Missha'nın Juicy Pink serisinden Jelly Blusher olarak geçen allıklarından P K sıfır bir rengini uyguluyorum. Çok güzel bir allık ya. Yani elimdeki diğer bütün allıkları kenara iten bir allık oldu desem yeridir. Şöyle bir tık da alın bölgeme geçiyorum. Evet, tamamız. Aydınlatıcı olarak da bugün Maybelline'in Face Studio Chrome Extreme serisinden iki yüz numara Diamond Glow rengini uygulayacağım. Bu cayır cayır aydınlatan bir aydınlatıcı. Şöyle çok minik dokunduracağım. Müthiş bir şey yani, tamamen metalik bir aydınlatıcı. Evet, şimdi geldik göz makyajına. Revolution'ın Soft'la yaptığı bu işbirliğindeki far paletini kullanacağım. Super Spice isimli bir far paleti. İçinde şöyle hemen göstereyim. Mükemmel renkler var. Gerçekten çok güzel bir palet. Özellikle şurada bir duokrom renk var. Böyle pembe mavi yansıyan bir renk. Müthiş bir far. Şimdi bütün renkleri kolumda bir göstereyim. Ondan sonra da göz makyajına başlayalım. Şimdi sizi şöyle bir tık daha yakına aldım. Paletteki renkler gerçekten çok güzel. Mat renklerin de pigmentasyonu çok güzel. Bir tek şuradaki koyu kahve farın hani çok iyi değil. Ama şuradaki siyahın mesela mükemmel. Ben bu paletteki ışıltılı farları fırçayı ıslatarak kullanmayı daha çok sevdim. Bugün bakalım şöyle bir renkli makyaj yapacağız tabii ki. Belki cutcrease falan da yaparız. Bir başlayalım. Şimdi ilk olarak şuradaki lila tonunu alıyorum. Ve bunu şöyle gözümün iç tarafına bırakıyorum.
Bu arada mat farların öyle aman aman bir tozutması yok. Bunu şöyle bıraktım. Şimdi ikinci rengime geçiyorum. Şuradaki mor renkten alıyorum. Bundan çok hafif alacağım. Çünkü şu kısma da hafif geçmek istiyorum. Renkler birbiriyle gayet rahat karışıyor bu arada. Aklınızda olsun. Şöyle bunları birbirine geçiriyorum birazcık. Ondan sonra paletten şuradaki mavi tonunu alıyorum. Paletteki renk seçimleri gerçekten çok güzel olmuş. Yani isterseniz renkli makyaj yaparsınız, isterseniz böyle kahve tonlarında doğal makyajlar yaparsınız. Hakikaten hani ikisine de müsait bir palet olmuş. Bu maviyi de şöyle dış köşelere uyguluyorum. Normalde mesela bu lilanın değil ama morun ve mavinin pigmenti çok daha yüksek. Ama ben şu an böyle birazcık daha geçişli, soft bir makyaj yapmak istiyorum. Özellikle yani şu kısımları. Birazdan daha çok renkleneceğiz ama şimdi mordan tekrar aldım. Şu geçişi birazcık yapayım. Ve tekrar liladan alıyorum. Şimdi hemen N Y X'in bu beyaz far bazını alıyorum. Fırçamla şöyle biraz aldıktan sonra şöyle bir cutcrease oluşturuyorum. Hemen bu tarafa da aynısını yapalım. Şöyle parmağımla da üstüne bastırıp fazlasını alıyorum. Asla eşit olmuyorlar bu arada. Tamam, bir şekilde yaklaştılar sayılır. Ve size bahsettiğim pembe mavi yansımalı şu duokrom renkten alıyorum fırçamı. Daha önce far bazıyla uygulamayı denemedim. O yüzden şimdi fırçamı ıslatmadan bir bakmak istiyorum. Nasıl oluyor diye. Çünkü sonuçta far bazı da biraz kremsi yapıda olduğu için tutunacaktır. Ki gayet başarılı oluyor şu an. Çok güzel görünüyor ya. Evet, yani far bazı kullanırsanız fırçayı ıslatmaya da gerek yokmuş. Şimdi ben bir üst kısmı bu şekilde bırakmak istiyorum. Alta da birazcık uygulama yapalım. Önce yine şuradaki mordan alıyorum. Bunu gözümün ortasına ve iç kısımlarına bırakıyorum. Ve dış kısmı uygulamak için de yine maviden aldım. Alt kısımda bu şekilde. Şimdi yeni deneyeceğim bir fırça var. Missha'nın Eyeliner Brush isimli şöyle bir fırçası. Şimdi bununla acaba paletten şu siyahı kullanarak böyle eyeliner mı yapsak diyorum. Yoksa size göstermek istediğim müthiş bir göz kalemi var. Flormar'ın yeni çıkan Extreme Tattoo Gel Pencil isimli bu kalemleri. Ben bundan bir bordo rengini almıştım, bir lacivert rengini almıştım. Hani lacivert bu makyajı güzel olur diye düşünüyorum ama acaba paletten bir far mı kullansak yoksa bunu uygulayıp bunu mu dağıtsak?
Ona emin olamadım. Bence bu kalemi kullanalım ya. Zaten paletteki o siyahın performansını swatch'ta gördünüz. Arkadaşlar bu müthiş bir seri olmuş. Bundan kesinlikle beğendiğiniz bir rengine bakın. Ben bordo rengine bayıldım özellikle. Müthiş bir şey. Diğer renklerini de almayı düşünüyorum. Şimdi bu laciverti hemen şöyle elimde size deneyip göstereyim. O kadar güzel yapıları var ki kaymak gibi kayıyorlar. Yani o kadar rahat sürümü var ki. Ve dağıtmanıza böyle yaklaşık bir otuz kırk saniye müddet verdikten sonra uyguladığınız yere sabitleniyorlar. Asla çıkmıyorlar. Şöyle lacivertinin tonunu göstereyim. Gerçekten çok hoş bir renk. Bordosundan başka bir videoda kullanırız zaten. Şimdi bu elimde sabitlensin, size yerinden oynamadığını da göstereceğim. Ben hemen şu önce Missha'nın fırçasını da açayım bir yandan. Bakın şöyle bir ucu var. Ben mesela gözümün dış kısmına kalem uygulayıp onu dağıtmayı çok seviyorum. Veya farla hafif bir eyeliner, buğulu eyeliner görüntüsü yaratmayı. Bu onun için çok uygun olacak gibi duruyor. Şimdi bunu şöyle dış kısımlara uyguluyorum. Ve fırçamla hemen bunu dağıtıyorum. Şöyle dışa doğru da çekiyorum. Gerçekten çok güzel bir fırçaymış bu ya. Kullanımı çok rahat. Ve şu rengin duruşuna bakın. Ve yani şu an ışıltılı bir farın üstüne uyguladığım hali bu. Kaymak gibi ya. Gerçekten çok beğendim. Bunu da şöyle dışarı doğru çektim. Göz kalemini zaten daha önce denemiştim. Çok güzel olduğunu biliyordum. Ama bu fırçayı da kesinlikle öneririm. Çok rahat ve tam istediğim gibi, hayal ettiğim gibi bir fırça çıktı. Bu arada bakın şimdi kurumuş. Hemen size şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gram yerinden oynamıyor. Öyle eyeliner'ın bittiği noktayla da birazcık birleştiriyorum bunu. Şimdi bir diğer deneyeceğim göz kalemi de Essence'ın Extreme Lasting serisinden bir göz kalemi. Şöyle bir lila tonu. Bu da yine suya dayanıklı ve on altı saat kalıcılık vadeden bir göz kalemi. Bendeki sıfır sekiz numarası Rather Be a Unicorn isimli bir göz kalemi. Bunu daha önce denemedim. Hemen şöyle elimin üstünde uygulayıp size de göstereyim. Ay bunun içerisinde simler var. Ve yansımalı. Önce şöyle bir uzaktan göstereyim. Aa, yansımalı şeylere çok fena düşüyorum. Bir de şöyle yakından bakın. Bunu mutlaka şöyle boş gözlere kalın bir eyeliner şeklinde de uygulamayı deneyeceğim. Şimdilik göz içine uyguluyorum. Bence göz içinde o e, yansımalı efektini çok güzel bir şekilde veremiyor. Bunu göz üstüne uygulamak çok daha güzel olacaktır. Yine de şöyle geçeyim. Yani göz altına uyguladığınızda çok yakından dikkatli bakınca hani belli oluyor. Göz altına uygulamayı tercih etmem şahsen bunu. Şimdi hemen maskaraya geçiyorum. Maybelline'in Sky High maskarasını kullanacağım.
Ruj olarak da geçen videolardan birinde sizlere çok beğendiğimi söylediğim bu seriden bir ruj uygulayacağım. N Y X'in Lingerie X X Large serisi. Bundan uygulayacağım renk de Busted isimli rengi. Hmm, bu makyajla bayağı uyumlu oluyor. Rujumun kurumasını beklerken hemen şeye bakalım bir de Essence'ın göz kalemi dağılıyor mu diye. Ay vallahi bu da dağılmıyor arkadaşlar. Yani ikisinde de hiçbir oynama yok. Çok başarılı. Ve makyajımın bitmiş hali bu şekilde. Şimdi hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Vallahi benim çok beğendiğim bir makyaj oldu. Umarım siz de benim kadar seversiniz. Ve tabii ki umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızı heyecanla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.